Anda. Eksiyiz bayağı ya. Arkamdan da birisi bindi şu an. Of, kafa attım. Oğlum o nasıl kafa attım lan?
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün Kurtlar Challenge'dan devam ediyoruz ve Buz Kurt'la oynayacağız. Ve daha çok kurtlarla ilgili video istiyorsanız like tuşunu çökertebilirsiniz. Bayağıdır Kurtlar Challenge gelmiyordu. Hani araya bir sürü video geldi diyebilirim. Hani yaklaşık bir iki hafta oldu herhalde ya. Bir iki haftadır en son Vahşi Kurtlar'ı oynamıştık challenge olarak kurtlarla ilgili. Ama kurtlarla ilgili zaten videolar üretmeye devam ediyorum. Ama bu bizim özel bir serimiz, özel bölümlerimiz kurtlarla ilgili. Umarım güzel olur. Şimdi başlayacağız abi. Diğer önerileriniz, yorumlarınız varsa onları da yazın. Bundan sonraki bölümde Deli Kurt'la oynayacağız ama bugün Buz Kurt'la oynayacağız. Bakalım Unicorn dövme seti kullanıyorum ben bugün. Of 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 of, takıma bak. Abi bu takım katliam ya. Ciddi anlamda da katliam. Şu an tepemde birisi var ve bana gömdü diyebilirim çoktan. Öldüm. Öldüm, çoktan öldüm. Bayağı zorlu geçecek diyebilirim. Çünkü hani buz kurt bayağı bir yavaşlatma özelliğine sahip ama şunu bir... Abi ben ona vurdum ama o benim, o benim, lütfen ben alayım onu. Evet tamam, ikisini aldım diye tahmin ediyorum. Yok, almamışım. Şuradan bir çıkalım. Aynı zamanda şu şey slotunu da basayım ben. Şurada birisi var. Yo, ben almamışım onu. Lan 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 lan, öldüm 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 öldüm. Yardım edin. İyi, birini aldım. Bir daha kükrersek. İki kişi birden sıkıştırdı beni şu anda. Oh, onu da aldık. Üç kişi oldular. Artık öleyim yani. <laughs> Bizimkiler yardım etse daha iyi toparlarız diye tahmin ediyordum ama. Evet. Şimdi öbür tarafa doğru bir şöyle bir slotlarla. Hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim, ölmek istemiyorum. Evet tamam, birisi geliyor şu anda. Abi bir buz kurt daha geliyor. Aa, aşağı düştüm lan. Oğlum ben hesaplamıştım aslında, oradaki konteynerin üstüne düşecektim ama maalesef olmadı. Şurada bir buz kurt varmış. Onu bir öpelim hemen. Şurada. Aa, oha, ölmedi. İki kişi birden var. İki kişi birden var. Yedim mi pençeyi? Abi nereye gitti bu? Öl öl öl. Hop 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 hop. İki kişi birden. Şu an saltoları vuruyor bana. Aynen onu da aldık. Abi buz kurt geliyor. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Tepemizde şu anda, tepemizde. Tolga'ya buradan selamlar gönderiyoruz. Evet, son hamleyi ben yaptım. Bak oradan buz topu atıyor. Hop. Abi son darbeyi vurayım dedim ama şu an bayağı büyüklendiler buraya. Oh, YP'm de yok. Hemen kükremem lazım. Arada bozanlar var galiba. Onları tam göremiyorum ama diğer bir kişi daha geldi tepeme, şu an bindi. İki kişi birden. Hop, bir pençeyi vurursak ona. Evet, ona da pençe vurduk. Şuna da bir Ona vursak diye tahmin ediyorum. Evet. Lan oğlum kendi adama saldırdım. Ah be. Bizde özel versiyon olan var. Maalesef. Dur abi onu atmak zorundayım. Çünkü oyunun kurallarını bozuyor diyebilirim. Bizden kim o? İsmine bakayım bir. Yapacak bir şey yok çünkü burada bu kadar kişinin hakkına giremez. Veya dalmıyor galiba ya. Dalmıyorum size diyor. Ha tamam o zaman problem yok. Abi çünkü bu üçüncü deneyişim diyebilirim. Sürekli bozuluyor. Sürekli birisi. Of kafa girdi lan. Özel versiyondan dolayı problem çıkıyor. Öleceksin mi artık? İyi tamam, son hamleyi ben vurdum. Fena burada şey yapıyoruz ya. Bu ciddi söylüyorum, hani hayalet kurtlar kadar eğlence diyebilirim. Aynı zamanda zeki kurtlarda da bayağı böyle bir eğlenmiştim diyebilirim. Lan lan oğlum. Aynı anda vurduk. Abi çift takla geldi. Kükre lan. Ah be geç kaldım lan. Var ya burada yukarıya doğru çıkıyorum böyle kükrerken. <laughs> Öyle bir şey oluyor diyebilirim. Bizim adam bak arkada hayalet kurtla saklanıyor şu anda. Eksiyiz bayağı ya. Arkamdan da birisi bindi şu an. Of kafa attım. Oğlum ona nasıl kafa attım lan? Oha. Abi ona nasıl kafa attım ben? Görmedim harbiden, ona nasıl vurduğumu bilmiyorum ya. Abi hemen bir can basalım buradan. Şurada iki kişi birden. Şuna kafadan girelim. Lan be kaçtı o. İki tane enerji basan yankiler. Üç kişi birden sıkıştırdılar beni ve arkadan kafa attı bana. Aa, buzla trik olacak mı bakalım diyor. Yok abi o kadar da olmaz herhalde ya. Ah geç kaldım ya. Adam beni vallahi hakladı. Çok erken takla attığım için maalesef ki öldük. Öldü yani, BLoodAbi de bazen ölebiliyor. Yapacak bir şey yok ona. Of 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 of. Şuna bir çift taklayı attık. Tamam güzel, iki kişi birden aldık diyebilirim. Lan oğlum yardım et. Ah be, Zafer Paşa aldı beni de. Şu an 20'ye 0 gidiyorum ama karşı takımda Lodis Gaming. O da bayağı iyi vuruyor diyebilirim. Gurtçulardan. Şunu şöyle bir haklayalım. Abi iki kişi birden daldılar bana. Acil kükremem lazım. Birisine kafa attım ama kafa sesi geldi, ölmedi ya. Onu da vursaydım. Yalnız Buzkurt aynı Zeki gibi heyecanlandırıyor diyebilirim bayağı. Aa, yukarıda da var. Of tamam, ona pençeyi vurdum. Hadi be, iki kişi birden saldırınca hiçbir şey yapamadım tabii ki. Tolga selam söyledik Tolga.
Havada çarpıştık şu an. İki kişiyle birden. Direkt hemen slot basalım çünkü burası bayağı bir kalabalık. Havada pencereler uçuşuyor. Of! Lois Gaming şu an birinciliği aldı gidiyor. Abi mavi takım kazanıyormuş bu arada. Haberim dahi yok benim. Ama yapacak bir şey yok. Bizim takımda birisi özel versiyon dalmıyor haksızlık olmasın diye. Ben de atmıyorum. Maalesef şartlar böyle. Şöyle. Aa, buz topuyla öldürdü birisi. Sürekli kükrüyor yalnız bizim adam. Şunu bir pençeleyelim artık. Bak birisi sürekli buz topu atıyor oradan. Taktik yapmışlar. Ben o yukarıya çıkacağım. O arkadaş için. Evet, onu aldık. Şu an arkamdan da büyük ihtimal biri geliyordur diye düşünüyorum ama şuraya bir iniş yapayım. Hop. Hop, onu da aldık. Güzel. Güzel abi. Bunu da abi toparlıyorsun birazcık. Onu da değiştik. Çok güzel abi. Birisi daha geldi. Öldüm. Abi ölmek istemiyorum. 150 canım var. Çok güzel. Kurtardı beni şu anda. Harikayız abi. Ama fena geliyor. Şunu yarı yolda yakalamayı denedim ama ölecek mi? Öl artık. Öl. Hadi lan. İyi bari, tamam. Son pençeyi vurdum ama buradan kankası geldi. Kankaları geldi. <laughs> Tek dolaşmıyormuş. <laughs> 140 puanı daha var. 30'a 0 gidiyorum ama bizim takım yeniliyor abi. Şurada iki kişi birden var. Onları bir deşersek 3 kişi oldu. Hop, onu da sırtından vurduk. Abi bu enerji bayağı işe yarıyormuş. Oha, adam havada 720'ler falan dönüşler bir şeyler yapıyor. İyi, ona da son pençeyi vurduk. Şuna da vurduk abi. Ona da vuracağız. Evet, 7 oldu. Şu an güzel gidiyoruz. Harikayız. Bunu da abi. Diğer taraftan bakalım. Hemen onu da hakladıktan sonra şimdi oradan bir buz kurt geliyor. Şöyle bir taktik yapacağım. Ah, bu sefer öldüm. Şöyle bir çift takla deneyeyim. Alabilecek miyim? 4 canım var. Ah, çok zor gözüküyordu. Neyse olsun. Toparlıyoruz yavaş yavaş. Oyunu belki alamayız ama şu an için öyle gözüküyor. Ama ben ciddi derecede haz aldığımı söyleyebilirim şu an. Abi ara ara böyle arkadaşlarınıza girip bunu yapmamız lazım. Yani günlük doz gibi bir şey bu. O öldü o. <laughs> Adamın canını azalttım, aşağı düştü, öldü lan. Dur, ona KS yiyeceğiz galiba. KS yedik galiba, emin değilim. İki kişi birden gördüm. Yalnız yanlış yere takla attım. İki kişi birden. İyi, bir tanesini aldım. Şu an 5 kişi oldular. Abi onu da vurdum. Tamam, güzel. Bulut abi taktikler fena. Şu yukarıya bir çıkalım. Şurada bir kükreyelim biz. Şöyle havaya buz topunu attıktan sonra abi böyle bir yardıralım biz.
Şunu da tokatlarsam son pençeyi at. At. Bloodabi iyi KS yedik. Adam buz topu vurdu. Abi kalabalık geliyorlar. Ben birazcık buradan kaçayım. Bir slot daha bastık. LoL'de gibi hissettim kendimi ya. O kadar can basıyoruz falan. Aa bak burada var. Bloodabi bir pençe, bir pençe, ne olur bir pençe. Evet, bir pençeyle öldü. Ama ardından kankası geldi. Kurtarabilecek mi beni? Ama Bloodabi onu da affetmiyor. Fenayım ya. <laughs> Şu taraftan gelen bir hayalet kurt var. Abi değişti bunlar. Bizim takımdan özeller, hayaletler falan. Bir sürü şey oluyor şu an. Hadi be, son pençeyi vurmadı. 106-96, 10 sayı fark var yalnız. Keşke bu farkı bir düzeltebilsek. Bizim şey dalmıyor. Herhalde özel dalmıyor. Onu aşağıya düşürdüm ama bir pençeye bakar. Aynen, bir pençeye öldü. Tam taklayla ölmüyor. Onu çözdüm bu arada. Aa geldi lan, geldi geldi geldi. Lan! Oğlum ya. Adam sıkıştırmış bizi, haberimiz dahi yok. Şimdi bu taraftan düşüreceğim abi bunu. Enerjiyi de bastım. Of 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 of, burası parti at. Yalnız double mı attım lan orada, ne oldu? Abi buz kurtla double mı attım? Adam nereye çıktı lan? Oha. Bir pençe, bir pençe, aynen. Bir pençe çok önemli. Bir kahve dermiş gibi. Güzel kurtardı bizi abi şu an. Yukarıda bir özel versiyon dolaşıyor şu anda. Aa, yanımdan geçti lan. Evet, özel versiyon var. Burada da bir buz kurt var. Adam isyan etti, özel versiyon aldı galiba. Şuna da bir pençe. Abi ben buradan birazcık daha canı fullleyeyim, kaçayım. Buz kurt çok az canı var, bir pençe, bir pençe, aynen. Bu işi sevdim ya. Videonun başlığını bir pençe mi yapsam? Mantıklı aslında. Lan. Of, içimizden geçti ya. Oğuz'a buradan tekrardan selam gönderiyoruz. Ekranda herkesin ismi çıkıyor. Bütün yankilerin ismi çıkıyor. Ah tamam, ona KS yedik ama yapacak bir şey yok. Of of of, adam fena daldı bize. Bari şuna da ben KS atayım diyecektim ama olmadı. Hop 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 hop. Abi adam tepeme bindi ya. Öldüm. Öldüm. Kesin öldüm dedim. Bak öldüm. Burada şu an 3. Dünya Savaşı çıktı. 3. Dünya Savaşı'nı ilerletiyorlar. Bir o tarafa ben de şöyle bir şu an böyle sol tık pençelerle vurup kaçıyorum ama bakın şu taktiği de öğrenmiştim. Tekrar göstereyim sizlere.
Evet. Bir taktik daha yaptık. Lan çıksana lan. Neyse boş ver, birazcık şöyle bir gezelim biz. Abi base mi bassam, ne yapsam? Şu arkadan. Aa, 5 puan kalmış. Neyse keyfini çıkaralım şimdi. Şu arkadan gidelim, şunu bir öpelim. Böyle. Bak lan geçti lan, gördü bizi. Bak bir kişi daha geliyor şimdi, ona şöyle. Güzel, bir tane daha geldi. Ona da şöyle. Hadi be. Kafadan girdim ama güzel oldu. Fena taktik yaptık ha. Tactical Bloodabi. Birazcık daha enerji basalım ama. Can slotumuz yokmuş. Şuna gelişine bir tane daha vuralım. Lan hadi lan, ikinci taklayı da vursaydık. Hadi Bloodabi. Hadi be olan, ona da vursaydım pençeyi, güzel olacaktı. 1 puan kaldı. Bitiyor mu oyun? Bitiyor mu? Bloodabi bitiyor mu? Ve kaybettik arkadaşlar. Ama şunu önünde durayım da vursun beni. <laughs> Ölmedik. Evet arkadaşlar, videodan umarım beğenmişsinizdir. Ben bayağı bir haz aldım diyebilirim bu oyundan. Güzeldi. Eşitsizlikler olmuş olabilir ama onları dengeledik. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarda isteklerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.